Hadi. Ben de şey çekmek istiyorum, video çekmek istiyorum. Sizi engellemiyorum değil mi arkadaşlar? Ya şöyle çıkın.
Bismillah, Allah Allah. Allah, Muhammed, ya Ali. Allah, Muhammed, ya Ali.
Allah Allah.
Allah, Muhammed, ya Ali. Allah, Muhammed, ya Ali.
Tamam, neyse arkadaşlar, yani bu rüzgar doktor olur.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Muhammed Taki, İmam Ali Naki, İmam Hasan Asker, İmam Muhammed Mehdi. Gerçeğe hü ya Ali.
Tamam, hadi.
Değiş olmayacak galiba, değil mi?
Ama değiş yapabilirsin, alt yapabilirsin. Hangisi canın istiyorsun.
Sevgili Zeynep ablamız, Alevi kadınlar olarak seninle ertelediğimiz buluşmayı gerçekleştirmek için sana geldik. Senin evine, seni ziyarete geldik. İsterdik ki cemal cemal olup ağız dolusu gülüşler eşliğinde muhabbet edelim ama çok vakitsiz gittin. Gözyaşlarımızı içimize akıta akıta geldik. Ne sen giderken bir hoşça kal diyebildin bize, ne de biz güle güle diyebildik sana. Bu yüzdendir hala gittiğine inanamayarak geldik. Emek verdiğin, büyüttüğün değerlerimizi Hak ve hakikat adına kurduğun sözleri, şefkatini, naifliğini ve o dünyalara değer gülüşünü yüreğimize alarak avuçlarımızda sıkı sıkı tutarak geldik. Ah ne zormuş gidişine böyle çaresiz ve uzaktan bakmak. Ne kadar zormuş hayaline sarılarak toprağına kırmızı güller bırakmak. İsterdik ki yolumuza vermiş olduğun emekler en güzel şekilde taçlandırılsın. İsterdik ki senin ne kadar sahiplenildiğini dost da düşman da görsün. Gelemedik, göremedik, seni uğurlayamadık. Ama bilmeni isteriz ki iyileşmen için, tekrar aramıza dönmen için Hızır'ı her daim carına çağırdık. Bu bozuk düzende zindan gördün, zulüm gördün, baskılar gördün, yaratmış olduğun güzelliklerin bedelini en ağır şekilde ödetmek istediler ama sen yılmadın, usanmadın, yolundan hiç dönmedin. Bu da zulmedenlere dert olsun. Her gidiş erkendir ve zordur ama senin gidişin daha zor oldu direnç çiçeğimiz. Sen gittin ama bizler biliyoruz ki hakikate olan inancınla emek verdiğin yolumuzda hep taze kalacak, yaşayacak ve anılacaksın. Yattığın yer seni incitmesin, devrin daim olsun. Toprağından, toprağından öpüyoruz. Biliyoruz ki bu dünya döndüğü sürece hakikatin bizlere ışık olacak. Hak ve hakikat arayışında verdiğin emekler, ödediğin bedeller Alevi kadınlara çıra oldu. İyi ki geçtin bu dünyadan, iyi ki geçtin yolumuzdan, iyi ki can kattın birlikteliğimize. Devrin daim olsun tekrar. Saygıyla, sevgiyle, özlemle anıyoruz. Seni her zaman özleyeceğiz.
Arkadaşlar niyazları dağıtın. Su dökelim. Sen yap. Şöyle sularımız kurumuş.